Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni
ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin
yegane temeli budur.
Bu temel senin
en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi
seni bu hazineden
mahrum etmek
isteyecek dahili ve harici
beddahların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti
müdafaa mecburiyetine düşersen
vazifeye atılmak için
içinde bulunacağım vaziyetin
imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait
çok namüsait bir mahiyette
tezahür edebilir.
İstiklal ve Cumhuriyetine
kastedecek düşmanlar.
Bütün dünyada emsali görülmemiş
bir galibiyeti
mümessili olabilirler.
Cebren ve hileyle.
Aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş.
Bütün tersanelerine girilmiş.
Bütün orduları dağıtılmış.
Ve memleketin her köşesi.
Bir fiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten
daha elim ve daha vahim
olmak üzere.
Memleketin dahilinde
iktidara sahip olanlar
gaflet ve dalalet ve hatta
hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri
şahsi menfaatlerini
müstevlilerin siyasi emelleriyle
tevhid edebilirler.
Millet fakru zaruret içinde
harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı!
İşte bu ahval ve
şeriat içinde dahi vazifen
Türk istiklal ve
Cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret
damarlarındaki asil
kanda mevcuttur.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.